Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Kocaeli Milletvekili Sayın Tahsin Tarhan. Buyurun Sayın Tarhan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, teknoloji geliştirme bölgeleri yüksek teknolojinin kalbi, katma değeri yüksek üretimin, nitelikli eğitim ve uzun vadeli yatırımın merkezidir. Teknoparklar ülkemizin sanayisinde ve ihracatında katkının en yoğun olmasını beklediğimiz alanlardır. İktidarın salgın döneminde yürüttüğü politika sanayiyi ve esnafı borç batağına sürüklemektedir. Tasarruf ve yatırım açığının katlandığı bir dönemde mevcut sanayi anlayışının sürdürülebilir olmadığı ortadadır. Borcu borçla çevirmek için daha yüksek faizle krediye boğan, ülkenin kaynaklarını boşa harcayan bir ekonomik model yerine ihracat odaklı ve katma değeri yüksek, üretim, üretime öncelik veren yeni bir modele geçmeliyiz. Günümüzde sanayide her ne pahalı, ne pahalısına olursa olsun ille yüksek oranlarda büyüyelim deniyor. Oysa ki verimlilik esasına göre sanayiyi yeniden şekillendirmeyi, ithalat bağımlılığını azaltmayı, iş gücünü doğru kullanmayı, eğitimli iş gücünü ülkede tutmayı tartışmalıyız. Bilimde ve teknolojide partizanlığı değil, liyakatı öne almalı, eğitimi yeni kalkınma stratejisinin en temel parçası saymalıyız. Sayın milletvekilleri, dış politikada her ülke ile kavgalı, iç politikada her sese karşı tavırlı, ihale düzeni birkaç yandaşa odaklı, mahkeme kararları arka odalarda saray danışmanlarından gelen telefonlara bağlı, gazeteciyle, muhalif siyasetçiyle çatışmalı, mafyayla içli dışlı bir iktidardan teknolojide atılım hamlesi beklenemez. Teknoparklar doğru bir sanayi politikası ve teknoloji anlayışıyla köklü bir reformla hukuka bağlı, beyin göçünü tersine çevirebilen ve kralına göre değil, kuralına göre işleyen demokratik hukuk devletinde düzlüğe çıkar.
Her gelen bakan yeni hedef ve kurallar belirlememelidir. Sanayi ve teknoloji ancak istikrarlı bir piyasa düzeninde rahat bir zemine kavuşur. Aksi halde bugünkü sanayi politikası her sektörün ayrı telden çaldığı bir gürültü halinde kalır. Değerli milletvekilleri, yirmi beş maddelik bu teklif AK Parti milletvekilleri tarafından imzalanarak acele bir şekilde komisyona getirildi. Komisyonda teklif tartışıldığında gördük ki kimin tarafından hazırlandığı belli olmayan kapsamlı bir çalışma yapılmadan gerçekten sanayiye, bilime, teknolojiye katkı sağlayacak bir kanun metni olmadığı, komisyonda yirmi beş maddenin altısında değişiklik geçiren bir kanun metni. Sayın milletvekilleri, aylarca genel kurulda bekletilen kanun taslağını nihayet genel kurulda görüşmelere başladık. Bu kanun taslağına itirazımız yok. Ancak bütününe bakıldığında bazı maddeleri birlikte çalışarak değiştirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. En büyük itirazımız kanun yapma şeklidir. yirmi beş maddelik kanun metninin toplam sekiz farklı kanunu değiştiriyor. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu, Kamu İhale Kanunu, Elektrik İmza Kanunu, to-, T O P ile Odalar Borsalar Kanunu, Ar-Ge Kanunu, Türk Ticaret Kanunu gibi sekiz farklı kanunu değiştiriyor. Daha önce de defalarca dile getirdik. Torba Kanunu yönet, yönetmeni, yönetmenine karşıyız. Torba kanunu sistemi yasamayı kilitleyen bir sistemdir. Her yasayı aynı torbanın içine koyarsanız ortada güvenilir ve izlenilebilir bir hukuk kalmaz. Bu yöntem uygulama açısından yanlıştır. Bu teklif sanayi politikasında köklü bir değişiklik olmadan, zihniyet değişikliği yaşanmadan, kısacası siz iktidardan ayrılmadan bir işe yaramayacaktır. Teknoloji geliştirmeler, girişimciler bir kez daha vergi teşviği, süre uzatımı ve küçük istihdam destekleriyle oyalanacaktır. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin maddelerine baktığımız zaman <clears throat> teklifin ikinci maddesinde bakanlığın takdir yetkisinin genişletilmesi doğru değildir.
Desteklener, desteklenecek programlar artık yasayla değil, bakanlığın çıkaracağı yönetmeliklerle belirlenecek. Soruyorum size, bakanlık bilimsel bilgi üreten bir kurum mudur? Desteğin kime neye göre verileceği belirsiz. Bakanlık kime vermeyi uygun görüyorsa ona verecek. Bu uygulama liyakat sorununu kayırmacılığa ve desteklerde eşitsizliğe yol açar. Aynı madde kuluçka merkezlerinin teknoparklar dışında kurulmasına izin verilmektedir. Bu uygulama merkezlerin bütünlüğünü bozar. Bilim üreten merkezleri işlevsiz hale getirilir. Teknoparkların kuruluş mantığına aykırıdır. Daha önce aynı yanlış üniversitelerde yapıldı. Üniversiteler büyük şehirlerde merdiven altı haline geldi. Apartmanların altında yüksek okullar, fakülteler açıldı. Bu madde tekliften çıkartılmalı. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Teknoloji geliştirme bölgesi iptal yetkisini Cumhurbaşkanı'na veriyor. Cumhurbaşkanı iste, istemediği işletmenin sözleşmesini iptal edebiliyor. Uzmanlığı olmayan konularda yetkiyi Cumhurbaşkanı'na vermek ne kadar doğru tartışmamız gerekiyor. Yetkinin tek bir elde toplanması demokratik anlayışa aykırıdır. Bu keyfi tutum bilimsel bilgi üretimini sekteye uğratır. Oysa amaç bilimsel bilgi üretmenin teşviki olmalıdır. Dördüncü madde, mücbir sebep haricinde üretimin bir yıl boyunca durması halinde teknoloji geliştirme bölgesinin özelliğini yitireceğine dair düzenleme yer almaktadır. Bakanlığın şirketler üzerinde denetim ve yaptırım yetkisi zaten ağırken bir de uyarı olmadan feshedilmesi teknolojik gelişimin aleyhinedir. Bir geçiş süresi konarak buradaki firmaların üretim için zaman tanınması önemlidir. Altıncı madde, bir milyon ve üzeri kazancı olan şirketlere kazançların yüzde ikisini pasif bir hesap hesaba aktarma zorunluluğu getiriliyor. Aktarmazsanız vergi muafiyeti vermem diyerek şirketler buna mecbur bırakılıyor. Yetmedi. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanına bir yetki daha veriliyor. Cumhurbaşkanı bu kez kazançları isterse sıfıra indirebilir ya da beş kat, katına kadar artırabilir. Böyle bir yetki olabilir mi sayın milletvekilleri?
Birine böylesi aşırı yetki vermek, yasamayı kötüye kullanmaktır. Bu yetki hukuk devleti anlayışı ile bağdaşmaz. Yasama yetkisinin devredilmez ilkesine aykırıdır. on birinci madde ile elektronik imza kanunu değiştirme yetkisi Telekomünikasyon Kurumu'na veriliyor. Yönetmelikle istediği maddeyi değiştirebilirsin deniyor. Kurumu, kuruma bu yetki süresiz, şartsız verilmektedir. Bu anayasanın yirmi, yüz yirmi üçüncü maddesindeki idarenin yasallığı ilkesine, anayasanın yirminci maddesindeki kişisel verileri korunmasına ilişkin hükme aykırıdır. Son olarak on dokuzuncu maddede ise destek ve teşviklerden yararlananların denetlenmesi süresini iki yıldan üç yıla çıkarıyor. Denetim için iki yıl dahi çok uzunken üç yıla çıkarmanın amacı nedir? Ayrıca söz konusu madde ile denetim yetkisinin yönetici şirkete devredilebilir hükmü bulunmakta. Bu yetki paylaşımı doğru değildir. Denetim yetkisi kamuda kalmalıdır. Görüldüğü gibi kanun teklifinin sorunlu maddeleri bulunmaktadır. Alanında uzman olmayan kişilere sınırsız yetkiler verilmektedir. Böyle teknolojik gelişim olamaz. Teknoloji liyakatsızlığa alet edilmemelidir. Teknolojik gelişim bir ülkenin ilerlemesinin kilit noktasıdır. Teklifin sorunlu maddeleri önerilerimiz doğrultusunda düzenlenmemeli, düzenlenmelidir. Teknolojide çağa uygun adımlar atmak, üniversite sanayi teknoloji işbirliğini sağlamak, yasa yazmanın da ötesinde bir zihniyet meselesidir. Bugün en iyi yasayı da yazsak, uygulayanların zihniyeti çağı yakalamıyorsa, biz sanayi dört sıfırı konuşurken birileri hala beşli ihale çetesinin alacaklarıyla ilgileniyorsa, bu yasalar raflarda kalmaya mahkumdur. Demokrasinin zemin bulmadığı, aşırılıklara karşı hukukun fren olmadığı yerde teknoloji kök salamaz. Savcılar bile tehdit edilirken yargı susmuşsa, Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu hakkında iki defa hak ihlali kararı vermiş, vermişken bu karara uymayan hakimler varsa, siyasetçiler, gazeteciler saldırıya uğruyorsa Bir hükümette İçişleri ve Adalet Bakanı birbirine düşmüşse orada teknoloji ve insan kaynağı gelişmez. Sayın milletvekilleri, gelir kaynaklarını inşaat, beton ve müteahhitlere aktarmaktan, savunma sanayiyle övünmekten başka bir parlak hikaye yazmıyoruz. iki bin yirmi yılı başında imalat sanayinde yüksek teknolojili ürün ihracatımız toplam ihracat içinde sadece yüzde dört olurken toplam, toplam ithalatımız içinde yüksek teknolojili ürünün payı yüzde on beşti. Ülkemiz maalesef imalat sanayi toplam ihracatının yüzde otuz üçünü düşük teknoloji ile yapıyor. İstihdam bakımından imalat sektöründeki çalışanların yüzde yetmiş dokuzu orta ve düşük teknolojili üretim alanında, firmaların sadece binde altısı yüksek, yüzde seksen dokuzu ise orta ve düşük teknolojili üretim yapıyor. Enerjisi tükenmiş bir iktidar iki bin yirmi birde küresel inovasyon endeksinde yüz otuz ülke arasında kırk dokuzuncu olmayı hedeflemektedir. Sayın milletvekilleri, demokrasi açığımız büyüdükçe cari açığımız da katlanmaktadır. Yoksulluk ve yolsuzluk endeksinde dünya sıralamasında ilerlerken sanayimizin büyüme kalitesi ve verimlilik düzeyimiz düşmektedir. Düşük teknolojili ürün satmakta övüneceğimiz dönemler artık geride kalmıştır. Rekor kırdık diye övündüğünüz iki bin yirmide dış ticaret açığı otuz milyar dolardan elli milyar dolara çıkmış, yani yüzde altmış dokuz artmıştır. Damat modeli yeni ekonomi programının hiçbir hedefi zaten tutmazken yerine gelen bakanlar da bu hedefi revize etme yarışına giriyorlar. Böyle bir iktidarda örgütlenebilir, tutarlı bir politika beklemek hayaldir. Uçuk hedeflerle üç ayda bir değişen tahminler yaparsanız kalıcı yatırımcıyla değil, yüksek faizle paradan para kazanan rantçılara hizmet edersiniz. Sanayide çok çalışıp az kazanıyoruz. Gelirimiz azken borcumuz çoğalıyor. Dövizdeki her dalgalanma her gün maliyetleri artırıyor. Çünkü yeterince yüksek teknolojili mal üretemiyoruz. Çünkü piyasada güven kalmamış. Artık şu gerçekle yüzleşin. Acı reçeteyi yüklemeye kalktığınız sanayicimiz, esnafımız, KOBİ'ler bu iktidara rağmen ayakta kalmaya çalışıyor.
Özel sektörümüzün dünyada yıllarca çalışarak sağladığı güveni bu iktidar eritmektedir. Gelişmekte olan ülkeler kendi şirketlerine hibe ve destekte bize fark atarken ihracatçımız hem eriyen T L'ye hem de yükselen girdi maliyetlerine karşı dünyada rekabet avantajını yitirmiştir. Aslında bu iktidarı bir yönden kutlamak gerekir değerli milletvekilleri. Koronada başarılı tek bir adımınız oldu. O da mesafedir. Siz vatandaşa maske, mesafe, temizlik öğütlerken beş tane maskeyi dağıtamadınız ama ihracatçıya, sanayiciyle aranıza çok uzak mesafeler koymayı başardınız. Esnaf destek bekledi, mesafenizi korudunuz. Sanayici vergide, enerjide indirim bekledi, mesafenizi hiç bozmadınız. İhracatçı ve turizmci, fuar sektörü size kaçan pazarları gösterdi, teşvik bekledi. Maşallah iş dünyasına olan mesafenizi hiç azaltmadınız. Yalnız hakkınızı da yemeyelim. Mesafenizi korumadığınız bütün ihaleleri verdiğiniz beş müteahhit var. Onlarla hiç mesafenizi korumadınız. Özetle koronada maske dağıtmayan bir iktidar sektörlerin beklediği hibeden kaçınmış, krediyle daha fazla borçlandırmış, ekonomideki daralmayı cari, cari açığı düşürdük diye övünerek anlatmıştır. iki bin yirminin ilk dokuz ayında krediyle piyasada dümen suyu döndürmeye kalkanlar hem bankacılık sektöründe kural bırakmamış hem de yıl sonunda enflasyonu patlatmış. Bu dönemde toplam kredilerdeki artış yüzde otuz sekizi bulurken konut kredileri yüzde kırk, Avrupa çapında birinci olduk diye övündüğünüz otomotiv alanında taşıt kredileri yüzde elli sekiz artmıştır. İş bulmaktan ümidini kesenlerin sayısı altı yüz binden bir buçuk milyona, istihdam oranı yüzde kırk dörde gerilemiş, ne eğitimde ne istihdamda olanların oranı yüzde otuzu aşmıştır. Kişi başına düşen gelir on beş yıl önceki seviyelere düşmüştür. İktidar ortakları ise sanayide istihdamsız büyümeye sevinmektedir. Faizlerin yerlerde gezdiği dünyada faiz sebep, enflasyon sonuç aldatmacası içinde iş dünyamız yüksek faiz altında dünya ile rekabet şansını yitirmekte. Milli gelirimiz geçen yıla kıyasla en iyi ihtimalle yüzde on yedi daralmaktadır.
Rakamlar acı gerçeği ortaya koyuyor. Üniversiteler teknoloji, teknolojiye kaynak ayırmıyor. iki bin on sekiz yılında yüz elli iki üniversite bütçelerin ortalama yüzde dördünü Ar-Ge faaliyetleri kapsamında harcamıştır. Bütçenin yüzde on beşi ve üzerini Ar-Ge faaliyetlerini harcayan üniversite sayısı sadece sekizdir. Üniversite sanayi işbirliği önemlidir. Üniversitede üretilen bilginin katma değeri yüksek ürünlere dönüşmesi bu ülkenin kurtuluşunun anahtarıdır. Dünyadaki yerimiz de çok kötü. Türkiye Ar-Ge faaliyetleri için ayrılan pay diğer ülkelere oranla düşük, yaklaşık olarak kırk milyar lira harcanıyor. Büyük ölçekli firmalar tarafından yapılan Ar-Ge harcamalarını bir KOBİ cenneti olan Türkiye yapamıyor. Almanya'nın Ar-Ge harcaması Türkiye'nin on beş katı. Sadece Volkswagen bile Türkiye'nin iki katı. İstediğiniz kadar kanun çıkarın. Teknoloji bölgelerinin sayısını artırın. Her mahalleye üniversite, her sokak başına teknokent kurun. Bu durum değişmez. Ar-Ge ve üniversitelere daha fazla kaynak aktarmadığımız ve sanayi için gerekli yatırım imkanlarını sağlamadığımız müddetçe yerimizde saymaya devam edeceğiz. Sayın milletvekilleri, partimiz Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına çağrı beyannamesinde dile getirdi. Ülkemizin gelişmesi, güçlenmesi için güçlü bir stratejik planlama teşkilatını mutlaka kurmalıyız. Orta gelir tuzağını, orta teknoloji çıkmazını aşacak.
Tamamlayalım lütfen.
Başkanım vermiyorsun bir dakika. Evet. Orta gelir tuzağını, orta teknoloji çıkmazını aşacak, yüksek teknolojiye dayalı bir üretim modeli planlamalıyız. Yatırım kanallarını açmalıyız. Hukuk, ekonomi, sosyal güvenlik, vergilendirme gibi yapısal reformları oluşturmalıyız. Ulusal Vergi Konseyi'ni kurmalıyız. Mecliste ise başkanlığını muhalefet tarafından yapılacak bir kesin hesap komisyonu oluşturmalıyız. Sayıştay'ı yeniden işler hale getirmeliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak teknoloji geliştirme bölgeleri kanun teklifine destek vereceğimizi, ancak kanun yapma tekniğine karşı olduğumuzu beyan eder, genel kurulu saygıyla selamlarım.